Bugün Duru Bey Haytan ve Sergül Haytan'la birlikteyiz. Duru Bey abi ve Sergül abla burada çok uzun zaman önce bizimle anlaşma yaparak yollarını artık Almanya'da kariyer yapmak üzerine, yani kariyerden ziyade artık yaşamlarını orada sürdürmek üzere bir süreç başlattılar.
Evet.
Aslında doğaçlama bir süreçti. Yani olursa olur, olmazsa olmaz gibi düşünüldü.
Doğru, doğru.
Ama gerçekten çok badireler atlatıldı.
Aynen.
İçinde yaşanan bazı sıkıntılar vardı. Bunların hepsini zaten Duru Bey abiyle Sergül abladan duyacağız.
Evet.
Birazdan bunlarla ilgili detayları soracağız. Ancak gerçekten mutlu bir dönemdeyiz.
Evet.
Artık vizeleri var. Artık Almanya yolcusu diyebilir miyiz?
Rahatım artık diyebiliriz.
Evet.
Harika. Çok güzel.
Diyebiliriz.
O zaman ilk önce Duru Bey abi seni tanıyalım.
Nasip olursa diyebiliriz.
Sen ne iş yaparsın?
Ee,
Kimsin? Kaç yaşındasın?
Yaşım şu anda kırk dokuz yaşında. Elektrik tesisatçısıyım. Yıllarca mesleğimizi yaptık Türkiye'de. İlk etapta başlarken ben kızım için uğraşıyordum. Dedim elimizdeki belge var. Bu belge bizim orada, bununla da başarabilir miyiz, gidebilir miyiz diye Baki Bey'e sordum. Baki Bey de yüzde doksan garanti verir gibi kelimeler konuştu. Ben de o anda karar verdim. Hiç düşünmeden tamam dedim. O kapıyı aralayalım bir bakalım dedik. Ay, gidecek maddi parasal yönünü düşünmedik. Bismillah'ı çektik. Bayağı altı Eylül'dü galiba. altı Eylül bir seneden fazla. Doğru, bir seneden fazla.
Evet.
O, o dönemde Bismillah çektik. Denklik sözleşmelerimizi yaptık. Denklik işlemlerimize başladık. Denklik işlemlerimizi yaparken de bazı şeyler, aksilikler oldu. Tam denkliklerimizi çıkacak derken siber saldırı, İ H F O S'aydı galiba.
İ A K Fosa, evet.
İ H F O S'aydı. Siber saldırıya uğradı. Süreç bir altı ay daha uzadı.
Evet.
Tabii insanı ister istemez canı sıkıldı. Hatta dedik olmayacaktı. Umudu tam keserken bir haber geldi. İ H F O S'dan denklik işlemleriniz geldi. Düşündük ailecek artık yani ne yapalım? Süreç başlıyor. Hanım eşimden A bir belgesi istediler. Dedik bir altı ayda uzasın, zarar yok dedik. Hanım dedik A bir belgesini alalım. Eşim ilkokul mezunu. Fiili bilmez, özneyi bilmez. Şükür mücadele etti. Bir üç ay, dört ay falan mücadele yaptı. O mücadele sonunda A bir belgesini alabildi.
Evet.
Birincisinde gene aksilikler oldu. Birinci sınavda kaybettik. elli altı puan aldı. O günkü aksiliklere vurduk. İkincisine bir ay sonrası tekrar sınav günü aldık. Şükür ikincisinde hiç tereddütsüz aldı. yetmiş, yetmiş, yetmiş bir puan aldı.
yetmiş bir puan aldım.
Dedim bir, bir ilkokul mezunu bunu alabilip başarabiliyorsa dedik, dünyada olmayacak bir şey yok.
Çok güzel. Evet.
Aynen.
Demek ki dedim ben olacak.
Azmettiğini başarıyorsun.
Aynen öyle.
Süreç başladı bizim. Süreç başladıktan sonra bir Zamana bıraktık. O zaman sürecinde. Aksilikler peşimize gene bırakmadı. O süreç döneminde bazı aksilikleri gördük. Baki Bey, bırakma yakasını, devam et. Sen başaracaksın bu işi dedi. Şükür başardık. Bugüne geldik.
Sabır. Sabır isteyen bir iş.
Sabrettik.
Evet.
Yaşımızdan dolayı da tereddütümüz vardı. Dedik artık vize alabilir miyiz, alamaz mıyız? Düşüncelere girmeye başladık. O düşünce zarfında da gene Baki Bey bilhassa çalışma arkadaşları, özellikle isim veriyorum. Gizem Hanım, Sıddıka Hanım sağ olsunlar. Ellerine, yüreklerine sağlık. Bizlere çok destekleri oldu. Abi az kaldı sabredin, az kaldı sabredin. Başaracaksınız. Mücadelemize çok büyük destekleri oldu. Yani cani gönülden ellerine sağlık, yüreklerine sağlık.
Çok teşekkür ediyoruz hepsinde.
Ellerine sağlık hepsinin.
Vallahi ben şu anda sevincimden ne anlatacağımı bilemiyorum. Ya işin gerçek tarafını söylüyorum.
<laughs> Aslında şöyle söyleyebiliriz değil mi?
Ya
Hani biraz da senin geçirdiğin süreçle ilgili detaylara da girebiliriz. İşte denklik çıktı.
evet.
Ta- tam denklik çıktığı için senden Alman devleti herhangi bir dil sertifikası istemedi.
Evet, evet. Onu söylemeyi unuttum.
Bu çok önemli bir değerdi.
Evet, evet.
E, tabii ki herkese nasip olmuyor. Çünkü eksik müfredat çıkabiliyor bazı meslek kollarında.
Evet, evet, evet.
Sizin mesleğiniz elektrikçi.
Elektrikçi.
Dolayısıyla elektrik evrensel bir meslek olduğu için çoğunlukla tam denklikle sonuçlanıyor. Meslek lisesi mezunuysanız.
En büyük zat bana huzur veren o oldu dedim ben.
Evet.
Dedim, mesleğim dedim ben. İyi ki olmuş.
Evet.
Denklik ten, tam geldi.
Evet. Sonrasında işvereniniz de çok iyi birisi. Çok şanslıydınız bu konuda da.
Evet, evet.
Hakan Beyler.
Evet, evet Hakan Bey.
Çok destek oluyor zaten size. Onun da sizden herhangi bir dil şartı koşmaması
Evet.
Doğru.
burada süreci gerçekten kolaylaştırdı.
İstemedi.
Gerçekten Frankfurt'ta gerçekten iyi bir iş yapan bir işveren kendisi. Burada sürekli diyalog halindesiniz zaten. En son dün konuştunuz bildiğim kadarıyla.
Evet, evet, evet. Sa sağ olsun. Çok iyi bir insan. Yani daha yüz yüze görüşmedim ama telefon görüşmesinde kendi karakterine, kendi düzgünlüğünü anlatabilecek. Gördüm yani. O duyguyu, o
Konuşmasından belli.
Çok belli, evet.
duyguyu sahip oldum.
Evet.
Sağ ol, sağ olsun.
Harika.
Yani çok iyi bir insan.
Çok güzel.
Çok iyi bir insan.
Burada tabii ki iş sözleşmesi ve denklik olduğu için Selvi ablanın da A bir sertifikası elimize geçtiği için ne yaptık?
Evet.
seksen bir A sürecini başlatabildik.
Evet.
Çünkü bu belgeler bizim için olmazsa olmazlardan bir tanesiydi. seksen bir A sürecini başlattığımız an itibariyle bütün süreci artık içeri evrakları verdik ve yönetilmeye başlandı.
Evet.
Burada bir heyecan artmaya başladı değil mi?
Muhakkak. Ya muhakkak. Yani olur mu, olmaz mı?
Mutlaka.
Tabii ki bizler o konuda bilgimiz olmadığından daha da içerik oluyor. Yani olmayabilir diyorsun. Yaştan dolayı diyorsun. Yaşın kırk dokuz.
Sana bu Alman hükümeti ne yapacak bu yaşta düşüncesine sahip olabiliyorsun.
Tabii Almanları boş verelim.
Ha,
Hatta kendi yaşadığınız yerde de buna
Aynen. Çevreden gelen.
yani
maruz kaldınız değil mi?
Evet.
yani muhakkak eş, e, eşimiz, dostumuz bunları bu yaştan sonra ne yapacaksın sen orada?
Biraz buna da değinelim aslında.
Sen Türkiye'deki işin güzel, düzenini neyi bozutman, neden gidiyorsunuz? Biz de Türk, dünyaya bir defa geleceğim. Artık cevabım oluyordu. Dünyaya bir defa geleceğim.
Siz maddiyat için mi gidiyorsunuz Almanya'ya, huzur için mi?
Vallahi e, düzen ve huzur.
Düzen ve huzur için mi? Evet.
Evet.
Bir de çocukların okulların bitirdikten sonra nasip olursa çocuklar oraya çekebilirsek, çocukların düzenlerini orada kurmaya niyetleniyoruz. Artık biz belirli bir yaşa geldik dedik, çocukları düşünüyorsun. O niyetle, asıl niyetimiz o. Çocukların düzenini kurmak için.
En güzeli. Zaten maddi açıdan giden birisine biz gitme diyoruz.
Yani onun
Çünkü hedef maddi açıdan gitmek değil, huzur ve düzen olmalı.
yok yok yok. Aynen düşüncemiz o.
Bu doğru bir bakış açısı sizinki de.
Yani artık çocuklar o genç yaşta dışa görmesi lazım. Bir de anne baba desteği olursa orada yurt dışında daha çocukların da düşünceleri farklı olur diye biz bu niyete koyduk, kafaya koyduk.
Harika. Çok çok iyi. seksen bir A sürecinde bir de sizi etkileyen önemli bir unsur vardı. Olumsuz yönde etkiledi. Yani süreci olumsuz etkiledi diyelim. Yani süreci uzattı.
Evet.
Neydi bu?
seksen bir A'nın başlangıcı yaptığımızda bizi orada <clears throat> bazı evrakların tabii ki eksik bulunduğu o oradaki eksikleri biz göremedik. Danışman şirketimiz Bilgi Berlin bu eksikleri gördü. Bizi orada şunu yapın, bunu yapın, bunu bu şekilde oraya takviye yapacağız diyerekten bize yol gösterdiler ve başarılı olduğuma inanıyorum ve onların sayesinde başarılı olduğuma inanıyorum. Mesela çalışma ekibi arkadaşları çok çok bilinçli bir şekilde hareket etti.
Evet.
Bilinçsiz değildi.
Burada e, kırk beş yaş ve üzeri dosyaların yönetiminde bazı ilave belgeler gerekiyor. Bunlar da kişinin durumuna göre belirleniyor. E, burada çok fazla detay vermek istemiyoruz çünkü biz de biliyoruz ki danışman şirketler de seyrediyor.
Yani muhakkak.
E, bu bilgilerin birçoğunu alıp kendileri kullanmaya devam ediyorlar. Bugüne kadar olduğu gibi. Ama genellikle bu belgeler kişinin durumuna, yaş durumuna, gelir durumuna bağlı olmak üzere bazı düzenlemelerle birlikte güçlendirilmesi gerekiyor.
Ya muhakkak.
İlave bir maliyet çıkarttı size. Bu bizden dolayı değil tabii ki ama sizin harcamanız gereken ve oluşturmanız gereken bir evrak topluluğu vardı.
Oldu.
Bunları oluşturdunuz. Ve sonrasında ne kadar sürdü bu belgeleri verdikten sonra? Çok uzun sürdü mü?
Valla bu belgeler verdikten sonra sürpriz bir şekilde çok hızlı ilerledi.
Hızlı
Değil mi?
Dedim ben şansımız dönüyor dedim.
ilerledi. Evet.
Ya yalan değil.
Şans döndü dedik.
<laughs>
<laughs> Şansımız dönüyor herhalde dedik.
<laughs>
Süreç ben üç haftada bir ayda umut ediyordum.
İki gün sonra geldi.
Evet.
Bir hafta sonra cevap geldi. Diğer Evrağı gönderdik. Diğeri üç gün sonra geldi.
Evet.
Diğer evrağı gönderdik. Bir üç gün sonra. Dedim artık çok büyük sürpriz olmaya başladı bana dedim.
Şansımız döndü dedik.
Evet.
Yani ve vize elimize geçti. Dedim ben kafaya koydum artık. Bir hafta sonra, on gün sonra da gideceğim artık dedim. Yani bu duramadım yerimde. Hemen hemen uçak biletini aldım.
Harika. Ne zaman gidiyorsunuz şimdi?
E, nasip olursa ayın yirmi yedisinde pazartesi günü akşam evden çıkacağım. Salı günü sabahleyin Almanya'da Düsseldorf'ta olacağım nasip olursa.
Harika.
Orada bir misafir kalacağım.
Harika. Belli bir süre misafir kalacaksınız.
Oradaki evet belli bir süre sonra Frankfurt'a işverenim yanına geçiş yapacağım.
Sonra Frankfurt'a geçeceksiniz çalışmaya.
İlk etapta tabii ki o misafirden sonra oraya gitmemdeki sebebi de şu. Bir hafta dedim üzerimdeki enerjiyi orada bir boşaltayım, rahatlayayım. Eşimizle, dostumuzla oturalım, konuşalım. Sonra dedim işimize başlayalım.
Aynen öyle. Çok güzel. Vize sürecinden de bahsedelim aslında. seksen bir A ön onayınız çıktı.
Evet.
Sonrasında biliyorsunuz randevunuz alındı.
Evet.
Randevu başvurusu yapar yapmaz çok kısa bir süre içerisinde sekiz Mayıs'a size randevu tarihi verdiler.
Evet.
Ya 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 evet evet
Doğru mu?
Çabuk verdiler.
doğru doğru yani çok çok hızlı ilerledi. Yani ben bu derece umut etmiyordum.
sekizinde siz randevuya gittiniz.
Evet.
İDATA ofisine İzmir'deki. Evraklarınızı teslim ettiniz.
Evet, evraklarımızı teslim ettik.
Sonra size bir telefon geldi. Birkaç gün sonra.
Evet.
Ayın on altısı mıydı?
Ayın on altısından konsolosluktan aradılar.
Evet.
Dediler ki e, sizin dedi uçak sigortanız dedi yapı tarihi dedi geçmiş dedi.
Geçmiş.
Seyahat sağlık sigortası.
Siz seyahat sağlık sigortası geçmiş dedi. Ben durakladım. Dedim acaba yanlışlık mı yaptım? Sonra düşündüm düşündüm biraz. Dedim hayır hanımefendi dedim ben dedim seyahat sigortamız dedim ben daha günü gelmedi. Mayıs ayında başlıyor dedim. Haziran'da bitiyor. Bir kontrol eder misiniz dedim. Kon- dosya önündeymiş galiba. Konsolosluk'taki çalışan arkadaşım bir saniye bakayım dedi. Baktı. Dedi arkadaşlar dedi galiba yanlış görmüşler dedi. Tekrar hatta ben dedi evrağı göndereyim dedi. Günlerden perşembe günü olması lazım. Dedim bir hafta uzar artık dedim ben. Çünkü dedim evrak eksi şu bu dedim ben bir şey olmaz. İki gün sonra mail, mail geldi.
Cuma günü
Pasaportlarınız dedi Aras Kargo'ya verildi. Ha bir gün sonra, bir gün sonra,
Evet.
aynen.
pardon, pardon bir gün sonra.
Bir gün sonra geldi.
Bir gün sonra Cuma günü Perşembe konsolosluğdan aradı. Cuma günü mail geldi. Allah Allah dedim ben bunu ya da ben bir hafta umut ediyordum ya ertesi günü geldi. Bir şok oldum. Dedim ha dedim üç gün sonra dedim ben Aras Kargo anca tatil girecek, cumartesi pazar girecek araya.
Tatil giriyor arayı dedik.
Dedim bize pazar işte dedim pasaport elimiz pazartesi salı günler anca geçer. Ben sabahleyin biraz geç kalktım. Onda falan kalktım. Eşim kaldırıyor. Kalk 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 diyor. Heyecandan duramamış. Aras Kargo'dan da cevap geldi sana. Kargo diye Tavas'a gelmiş. Hadi kalk gidelim almaya. Ben ha, uyku sersemine dedim, baktım şeye, telefona Tavas'a kadar gelmiş. Ayrı bir sürpriz oldu.
Ya süreç artık ondan sonra bayağı hızlı bir şekilde ilerledi. Artık biz dedim ben önümüz açıldı.
Rahatladık.
Evet.
Rahatladık. Zorlukların dedim bir güzel tarafı olmaya başladı.
Aynen öyle.
Bir zorlukların dedim bir güzel tarafı olmaya başladı. Hani derler ya, bir yokuşun bir inişi vardır. Biz şu anda inişteyiz gibi geldi bana.
Şu anda artık pasaportlarınız elinizde, vizeleriniz basıldı.
Evet. Elimizde basıldı, basıldı.
Harika bir şekilde. Hatta sizi o gün ayın on altısında Perşembe günü aradıklarında memur sizin telefonunuzu kapattıktan sonra büyük bir ihtimalle aynı gün onaylamış.
Basıldı. Ya ya evet.
Çünkü on altısında onaylandığı yazıyor pasaportta.
Evet. Aynen aynen pasaportta öyle yazıyor.
Öyle yazıyor.
Ayın yirmi üçü itibariyle mi yirmi beşi itibariyle de ülkeye giriş izninizi vermiş.
Evet, evet, evet.
Değil mi?
yirmi beşinden sonrasında ülkeye giriş izni var.
yirmi beşinden sonra ülkeye giriş izniniz var. Bir yıllık pasaport vizesi var herhalde.
Bir yıllık
Evet.
Çalışma vizeniz basıldı.
vizemiz var. Çalışma vizesi var.
Harika. Hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah, inşallah. Teşekkür ederim. Ellerinize, yüreklerinize sağlık.
Teşekkürler.
Ya bunlar sizin sayenizde.
Hepimizin birlikte çalıştık.
Aynen.
Sizin sayenizde.
Hep birlikte başardık.
Bu sizi bilmiyoruz. Ama sizler bildiğiniz için gerçekten de bilinçli bir şekilde hareket ettiniz. Ben bu yaşta umut etmiyordum. Ben şu an daha diyeceğim Almanya kelimesinin A harfini bilmiyorum. Çünkü hiç ummadım. Hiç dedim ben bu yaşta dedim ben kabul etmezler dedim. Ama oldu. Bunlar da sizin çalışma ekip arkadaşlarınızla beraber oldu.
Hep birlikte yaptık bunu.
Sizin sayenizde.
Yani, yani sizin sayenizde.
Sizler eğer birlikte bizimle uyum içinde çalışmasanız bunun zaten sonuçlanması mümkün değildi.
Gerçek bu. Bu gerçek bu. Gerçek bu.
Evet, burada aslında yaklaşık iki iki buçuk ay önce yine bir aradaydık sizinle.
Evet.
Burada bu sefer kimin evindeydik biz? Hümeyra ile Ali'nin evindeydik.
Evet.
Evet.
Onlar sizin yeğeniniz zaten.
Benim amcaoğlum Ali.
Kuzen.
Evet, kuzeniniz.
Kuzen oluyor.
Kuzeniniz.
Ee,
Burada onların evinde bir araya gelmiştik.
evet.
Onların yine vizeleri çıkmıştı ve yolcu edecektik. Siz o gün bana ne sormuştunuz? Hatırlıyor musunuz?
<laughs> Ben demeyeyim artık. <laughs> Şimdi
Bizim bizimki ne zaman gelecek dedim ben size.
Evet. Orada bir böyle bir moral düşüklüğü de vardı.
evet.
Evet, çok çok kötüydüm ben.
Sizde motivasyon kaybınız vardı.
Bunlar bizden sonra başladı. Bizden önce oldu.
Nasıl bizden önce bitti? Ama sağlıkçı oldukları için onların ayrıcalıkları var.
Ha. İşte. Yani bilmediğimiz için tabii
Evet, evet.
Evet.
o kadar uzun bir süre olduğu için zor geldi bize de.
Ya eşim bana soruyor. Bizimki neden bu kadar geç oluyor? Onlarınki erken oldu. Biz onlardan önce başladık.
Evet.
Dedim mi hanım bizim yaşımız ihtiyar. Onlar genç. <laughs> Artık öyle yenebilirdim. Ya diğer türlü ikide bir titriyordu.
Evet.
Neden olmuyor? Neden olmuyor? Sen aramıyorsun. Bak onlar Baki Bey çok arıyorlar. O yüzden hızlı ilerledi işi. Yok, alakası yok. Anlatamazdık tabii ki.
Evet,
Bilgi, yani o konuda bilgimiz olmadığından dolayı ben işimi anlatamazdım. En son dedim Baki Bey gelecek. Kendine birebir sor.
Sormuştunuz zaten.
evet sormuştum.
<laughs> Evet.
Oturduk, güzel bir sohbet ettik o günde.
Hı hı.
Evet, evet.
Size o gün şunu söylemiştim. Sizinle de söz veriyorum. Vizeniz çıktığı zaman video yapacağım.
Evet, evet.
Aynı mutluluğu birlikte
iki üç, iki üç ay sonra sizin bize videonuzu çekeceğim demiştin bana.
çekeceğim demiştim.
Evet.
Ve bu sözümüzü de tutmanın Allah bize nasip etti.
Ya sağ ol, sağ ol. Sağ ol yani.
Evet.
Gururunu yaşıyoruz.
Sağ ol.
Nasip etti.
Çalışma arkadaşlarıma gerçekten çok teşekkür ederim. Allah bizi Kimseyi utandırmasın. Bu saatten sonra da utanmak da istemeyiz. Çünkü işimizi elimizden geldiğince düzgün yapmaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Allah razı olsun.
Burada sizin enerjiniz de çok önemliydi. Siz de uyum sağladınız bize. Gerçekten iletişim kurarken hiç zorluk çekmedik sizde.
Evet.
Burada e, sürece inanmak çok önemli. Sabretmek çok önemli. Bunları çok güzel başardınız.
Valla bunlar biz, bence sizin sayenizde oldu gibi geliyor abi. Ben ya
Birlikte yaptık bunları. Yani çünkü biz ne yaparsak yapalım, eğer karşı tarafın uyumu olmazsa bir taraf kilitlenir kalır. Bu tamamen e, birlikte çalışma üzerine kurulmuş bir sistem. Yani yaptığımız iş gerçekten sabır gerektiren bir iş.
Çok çok evet.
İki tarafın da gerçekten sabır göstermesi gerekiyor.
Çok sabır.
ben şöyle mantıkla ilerledim abi. Şöyle diyeyim artık. Ben, ben elektrikçiyim. Nerede ne geçeceğini iyi bilirim.
Evet.
Nerede hata olacağına, nerede hata yapıldığını bilirim. Bazı arkadaşlar vardır. Onlar da elektrikçidir. Tecrübesi zayıftır. Tecrübesi zayıftır. Onların nereden, mesela ben uğraşırım, yarım saatte çözüm bulurum. Diğer arkadaşlar iki saatte çözüm bulur. Sizin olay da aynısı geldi bana.
Evet. Tecrübe çok önemli burada.
Siz, sizin tecrübeniz, sizin tecrübeniz biraz daha düşünürlü, direkt nokta.
Evet, evet tecrübe.
Teşekkür ederiz.
Direkt nokta olaraktan gördüm.
Çok sağ olun.
Kendi mesleğim açısından da dedim bu adamlardan bilinçli.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Ha. Ben onu gördüm.
Biz elimizden geldiğince bize inanan insanların işlemlerini kendi dosyamızı yönetir gibi yönetiyoruz ki kimse mağdur olmasın. Sonuçta bir hedefle, bir umutla yola çıkıyor insanlar.
Evet.
Bu umutlarını kaybetmeleri bizim için çok büyük bir kayıp olur. Çünkü insanlar umutlarıyla yaşarlar, hayalleriyle vardır.
Tabii ki, tabii ki, tabii.
Bizim de değer verdiğimiz noktalardan bir tanesi bu. Sizlerin sabrı için çok teşekkür ederim ben her şeyden önce.
Ben sizin mücadeleniz için teşekkür ederim. Elinize yüreğinize sağlık.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Yani o konuda evet biz Denizli'deyiz.
Biz şu anda Denizli'deyiz. Muhteşem cennet bir şehirdeyiz.
Evet, evet. Şükür, şükür.
Muhteşem bir yerde.
Havasıyla, tozuyla, tuzuyla.
Çok güzel.
<laughs> Evet.
Yani çok güzel bir yeri bırakıp belki de gri bir ortama gireceksiniz. Ama biliyorsunuz ki huzur var. Gelecekle ilgili kaygı minimuma düşüyor. Çünkü yaşadığımız ortamda maalesef kendimizi biraz daha geri çekmek zorunda kalıyoruz.
Yani
Her şeyi rahat yapamıyoruz.
maalesef.
Evet.
Evet, evet, evet.
Bu da niçin genç neslin, çocuklarımızın daha iyi eğitim alabilmesi ve kariyerlerine daha iyi devam edebilmesi için.
Aynen.
Yoksa kimse huzurunu bozmak istemez.
Aynen.
Siz bir de maddi durumu iyi olan bir ailesiniz. Allah'a şükürler olsun.
Şükür ya, şeyimiz yok yani.
Kimseye muhtaç değilsiniz.
Ha, evet.
Evet, evet.
Aç değilsiniz, açıkta değilsiniz. Buna rağmen bu göze aldığınız çok önemli bir değerdi ve başardınız.
Çok şükür.
Şükür. Biz çocuklar için göz, göz önüne aldık.
Çok şükür başardık.
Dedik çocukların geleceğini biraz da yurt dışında görsünler diye. Bakalım inşallah çocukları da başarabilirsek, yani devlet bize ne gibi imkanlar sağlar, ne gibi şeyler sağlar. Yani muhakkak ki o süreçte sizden tekrar da ha, yardımcı olmanız için arayacağız.
Seve seve. Her zaman yardımcı oluruz. Hiçbir sıkıntı yok.
Yani çocukların geleceği için de uğraşıyoruz. Kendimiz için değil.
Vallahi çok teşekkür ederim.
Ha, ben,
Böyle anne baba her zaman bulunmaz.
yani biz kendimiz için uğraşmıyoruz.
Evlatlarımız için varız.
Evet.
Onların geleceği bizim için
Zaten
İnşallah başarırız.
çok önemli.
evlatlarımız için.
Aynen öyle.
İnşallah başarırız.
Başka ne olabilir ki zaten?
Aynen, evet.
Yani
İnşallah başarırız.
Her şey evlatlarımız için.
umudumuz bu. Peki sizden sonra bu sürece başlayacak olan insanlara ne anlatmak istersiniz? Mesela hangi yolları tavsiye edersiniz?
Vallahi ben ilk etapta şunu diyorum.
İlki sabır etsinler. Sabır.
Yaşa bakmayın, yaşa bakmayın.
Evet.
Yaşa bakmayın.
Sabır.
Gücün, imkanın varsa, elinde de mesleğin varsa, ben burada artık biraz da kendimi dışarıda görmek istiyorum. Kendimi orada da başarılı, biraz orada başarılı olmak istiyorum diye düşüncesi sahip olan varsa gelin kardeşim diyorum. Ben elimden geleni yapacağım. Yol gösteririm. Orada buluşursak elinizden tutabilirim. Elimden geldiği kadar.
Harika. İşte bu gerçekten önderlik.
Elimden geldiği kadar.
Giden kişi tek başına gitse bile arkasından birilerinin elini tutup çekebiliyor olması çok önemli.
Keşke diyorum ben on sene önce bu düşünceye sahip olsaydım. Pişmanlıklarım var mı? Hiç araştırmadım. Hiç de düşünmedim.
Evet.
Keşke on sene önce dedim. Bak keşke.
Bir on sene, bir on beş sene önce çocuklarımızla beraber gitsek daha da güzeldi.
Daha farklı olacak.
Çok daha farklı olurdu ama olsun.
Evet, daha da farklı olur.
Şimdi şu anda nasip oldu. Allah şimdi nasip etti.
Evet.
İnşallah bundan sonrası için de geleceğiniz, kariyeriniz, her şeyiniz güzel olur.
İnşallah, inşallah.
İnşallah hayırlısı neyse o
Allah'ım
Aynı
olsun diye.
utandırmasın inşallah.
şekilde sürecinizin orada da başarılı bir şekilde devam edeceğine inancım tam benim.
Hayırlısı.
İnşallah.
İnşallah.
Bundan sonrası için de Almanya inşallah size bereket ve huzur getirir.
İnşallah, inşallah.
Temennimiz o. İnşallah öyle olur.
İnşallah. Allah.
İnşallah öyle olur. Yüzümüz burada güldürdü. Allah'ım orada güldürsün diye.
İnşallah, inşallah.
İnşallah, inşallah.
Allah'ım orada güldürsün.
Evet. Bir Haytan ailesini daha gönderiyoruz.
Evet.
Duru Bey Haytan, Sergül Haytan.
Evet. Evet.
Şimdi gidiyorsunuz, Almanya'da yaşamaya başlıyorsunuz.
Evet.
İnşallah sizden sonra gelecek olanlar da sizlere örnek alır.
İnşallah.
Başarıyla onlar da bu serüveni sorunsuz bir şekilde atlatırlar.
Bu yaşta biz, biz başardıysak yani herkes başarı bence.
Bence de başarır.
Evet.
İnanmak başarmanın yarısıdır.
Aynen.
Ya doğru. Her şeyde aynı.
İnanacaksın, azmedeceksin, inanarak geçeceksin başına.
Her şeyde aynı. Azmin, inanç, her şeyde aynı. Neyin başına geçersen geç inanmak.
Evet.
Evet.
Biz inandık. Ben inanmadım ama başardık.
Başardık. Hep birlikte başardık.
<laughs> Ben inanmadıydım.
<laughs>
Yani dedim giden para olsun dedim. Bu kapıyı bir arlayacağım dedim. Şükür o kapıyı da açtım.
Açıldı. Allah'ın izniyle bitti.
Şükür onu da açtım. Yani bunu da başardım.
Kapanış konuşmasını siz yapın, son noktanızı koyun.
Valla e, ben şunu diyorum. Ben bu yaşta başarabildiysem benim şansıma da sizler gibi danışmanlık çıktı.
Teşekkür ederiz.
Çalışma ekibinizde ellerine, yüreklerine çok çok sağlıklar olsun. Ya ben sizlerin sayesinde başardım. İşin gerçeği.
Hep birlikte.
Allah razı olsun hepinizden.
Siz eksiği gördünüz, biz eksikleri tamamladık.
Süper. Haytan ailesine çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Güzel bir kapanış oldu.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.